Merhaba arkadaşlar, sizden gelen sorular köşesinde güzel bir tork sorumuz var. Ağırlığı yirmi dört Newton olan eşit bölmeli türdeş çubuk O noktasından geçen eksen etrafında dönebilmektedir. Çubuk yirmi Newton ağırlıklı yük ile şekildeki gibi dengede kaldığına göre teyip gerilmesi nedir? Bakın eşit bölmeli çubuğun kaç bölmesi var? üç bölmesi var. Peki toplamı kaç? yirmi dört. O halde her biri kaçtır? sekizdir. Peki türdeş çubuğun kütle merkezi orta noktası olduğuna göre buradan aşağıya doğru çeken sekiz Newton vardır. Peki burası on altıdır ama bakın buradaki kuvvetler dönme eksenine göre torku sıfır olduğu için bu alınmaz. Demek ki biz ne yapacakmışız? O noktasına göre tork alacakmışız. O noktasına göre bizim torkumuz sıfır ise artı torklar eksi torklara nedir? Eşittir. Peki buradaki açıya dikkat edin bakın otuz yedi derece. O halde biz tork alırken kuralımız neydi? Kuvvet, kuvvet koluna ne olmalıdır? Dik olmalıdır. Peki buradan böyle çeken ne var? T var. Ama biz ne almak zorundayız? Bunun dikini almak zorundayız. Dik bileşenini. O halde burası otuz yedi olursa bu da otuz yedi olmaz mı? Demek ki buradaki bileşen nedir? T çarpı kosinüs otuz yedi. Yani nedir burası? sıfır virgül sekiz T olur. Şimdi gelelim şuna. Bakın. Çubuğun her bir bölmesi nedir? Bir birim olsun. Bakın bu da bir birim. Bu da bir birim. Bakın o halde ya da biz bunları iki birim diyelim arkadaşlar. Kesirlerle uğraşmayalım. iki birim, iki birim. O zaman burası bir birim, burası bir birim olur. Peki O'ya göre tork aldığımız zaman bu artı torksa bu da artı tork. O, ama bunun tork yönü ne? Eksidir. Peki artı tork eksi torka eşitse şimdi alalım bakın. sıfır virgül sekiz T çarpı dik uzaklık. Nedir? dört. Eşit olmalıdır kime? Bakın yirmi çarpı, bakın bunu uzattım böyle. Kaç birim? iki birim. Artı sekiz çarpı bir birim. Başka da yok. Bakın burası ne yapar? Burası üç nokta iki T kime eşit? kırk artı sekize. Buradan üç virgül iki T kime eşit? kırk sekize. Buradan teyip gerilmesi kırk sekiz bölü üç virgül iki yani dört yüz seksen bölü otuz iki yapıyor. Peki şurada devam edelim. Bakın dört yüz seksen bölü otuz iki. ikiye bölersem iki yüz kırk bölü on altı. Bir daha ikiye bölersem yüz yirmi bölü sekiz. Bakın bir daha ikiye böldüğüm zaman altmış bölü dört. Bu durumda teyip gerilmesi kaç Newton çıkar? on beş Newton çıkar. O halde doğru cevap B seçeneğidir.